Yine bir akşamüstü ufukta güneş soluyor. Senin gülüşün doğmasa içime hüzün doluyor. Dünya dönüyor ama benim eksenim sensin. Karanlık çöktüğünde ruhumdaki tek de sensin. Bulutlar kaplasa da o eşsiz çehreni, beklerim bıkmadan, terk etmem bu sahneyi. Ben toprağın bağrındayım, sana hasret bedenim. Gözlerine baktığımda yaşamın içindeyim. Gülüşünün güne bakanıyım, yönüm hep sende. Ruhum bir nefes gibi can bulur bu bedende. Fırtınalar kopsa da eğilmem, dik dururum. Sen gül ki ben yaşayayım, seninle var olurum.
Bazen gölge düşer yüzüne, solar sanki yaprağım. Sen sustuğunda kurur çatlar benim toprağım. Gözyaşın yağmur olsa ıslanır başım eğilir. Senin bir damla hüznün benim kıyametimdir.
Betonların arasında açan o sarı umudum. Seni ilk gördüğüm gün ben kendimi unuttum. Her sabah uyanırım senin aydınlığına, gecelerde ulaşırım o sonsuz varlığına. Gülüşünün güne bakanıyım, yönüm hep sende. Ruhum bir nefes gibi can bulur bu bedende. Fırtınalar kopsa da eğilmem, dik dururum. Sen gül ki ben yaşayayım, seninle var olurum. Işık sensin, gölge ben, ateş sensin, közde ben. Gün bitip gitse de biliyorum oradasın. Kalp atışlarımın içinde ruhumdasın. Ruhumdasın. Gülüşünün güne bakanıyım, yönüm hep sende. Ruhum bir nefes gibi can bulur bu bedende. Fırtınalar kopsa da eğilmem, dik dururum. Sen gül ki ben yaşayayım, seninle var olurum. Gülüşünün güne bakanıyım.